Merhabalar kıymetli dostlar. Bugün de bu garip Yenioğlu'nun çocukluğunu şiirsel bir dille özet olarak anlatmak istedim size. Şavşat ilçesinin Çiftlik köyünde yetmişte hayata adım attım ben. Yaşıtlarım ana baba hayında, Loş yaylada neneminen yattım ben. Hala bakın alnımdaki yazıya, beş yaşında çoban oldum kuzuya. Aldırmadan dişimdeki sızıya, o tarakta inekleri güttüm ben. Altısında bir çobanlık gününde, Avazanat'taki kokun yanında, babamla birlikte ateş önünde, duman duman göğe doğru tüttüm ben. Bazen hotak oldum boyundurukta, bazen dal budadım soçta dorukta. Çala kestim, neker kurdum sırıkta, bir başına morbetluğa yettim ben. Kürtüğün üstünden naylonla kayıp, yalın ayak taştan taşa atlayıp, paçaları dize kadar katlayıp, Karagöl'de elle balık tuttum ben. Seksende gül açtı karadan kara. Neçe cengaveri çektiler dara. Serince askerler babamı yere. O Eylül'de, o Eylül'de eriyip de bittim ben. Geleceği güzel dokumak için, belki bülbül olup şakımak için, daha iyi yerde okumak için on birinde gurbet ele gittim ben. Yatılı okulda geçti yıllarım. Hasret kaldım, çok ıraktı yollarım. Çenem durdu, lal kesildi dillerim. Bir bilsaz ki, bir bilsaz ki neler neler yuttum ben. Her yanı sarardı çalıyla tiken, çok alaf koyardı gübreyi töken. Yokuşun dibinde ot doluyken, arabaya omuz verip ittim ben.
Ne göze var idi ne de bir kuyu. İnan içemezdik bazen gün boyu. Malın izlerine biriken suyu defalarca, defalarca tattım ben. on üç on beş oldu yaşımız derken, büküldü belimiz hem de çok erken. Dedeminle değirmana giderken, çayırlarda, çayırlarda bataklığa battım ben. Sıla hasretiyle yansa da canım, Yenioğlu şen şakraktır bir yanım. Yukarıya doğru kaynarken kanım, yiyip içip anasını sattım ben. Yiyip içip anasını sattım ben.